Uyuyan oğlunu başını keserle vurup koltuğu ateşe vererek öldürdü. Akıl almaz cinayet Denizli'de yaşandı. Evden dumanlar yükseldiğini fark edenler 112 acil çağrı merkezini aradı. İhbarla olay yerine itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekibi evin oturma odasındaki küçük çaplı yangını kısa sürede söndürdü. Koltuk üzerinde Mustafa K'nın yanmış cesedi bulundu. Polis ve savcının olay yerinde yaptığı incelemede Mustafa K'nın başını keserle vurulup yakılarak öldürüldüğü belirlendi. Bunun üzerine polis Mustafa K'nın babası Eşref'i gözaltına aldı. Eşref K'nın 11 yıl önce kızını kaçıran kişiyi öldürdüğü için girdiği cezaevinden bir süre önce tahliye olduğu tespit edildi. Eşref ise polisteki ilk ifadesinde suçunu itiraf etti. Eşref'in yanında kaldığı oğlunu 11 yıl önce kızını kaçıran kişiyi öldürmeyip cinayeti kendi işlemek zorunda kaldığı için koltukta uyurken önce başına keserle vurduğunu, ardından da yattığı yere ateşe vererek öldürdüğünü söyledi.